Valla ben bir kere tabii Mersinli olarak bütün kebap çeşitleri, yani tantuni, ciğer, bunları hep yerim ama musakkayı çok severim. Tas kebabını çok severim. Ama en hangisini seviyorsun dersen musakka diyorum. Vallahi güzel <laughs> sordun şimdi başucu kitabım. Yani ben genelde daha çok gerçek tarihte olmuş olayları daha okumayı daha çok seviyorum. Hani bir isim vermeyeyim ama polisiye romanları severim ve de zamanında bizden çok önce yaşanmış gerçek olayları, tarihi olayların önünden derlenmiş kitaplar okumayı daha çok seviyorum. Türkiye'de soruyorsun mu, dünyada mı soruyorsun? Yani basketbol benim branşımda bana göre bu işin, basketbolun en gelmiş geçmiş en iyi oyuncusu komple Michael Jordan diyebilirim. Yani ben Mersinliyim ama İstanbul öyle bir şehir ki, yani sonuçta 30 senedir İstanbul'dayım. İstanbul'da yaşayan artık başka yerde yaşaması çok kolay olmuyor. Şu anda İstanbul'da yaşamaktan çok mutluyum. Başka bir yerde yaşamak istemem ama belki de 60 yaşına, 65 yaşına geldikten sonra belki daha böyle sakin bir sahil kasabası olabilir. Sayı atmak. <laughs> Pişman olduğum, yani ben yurt dışında oynamayı bence eksik kaldığını kariyerimde hissediyorum. Geriye dönme şansım olsa yurt dışında da deneyebilirdim. Alperen Şengün şu anda bence müthiş bir sezon geçirdi, domine ediyor. Alperen Şengün diyebilirim. Yani tabii ki ben antrenör değilim ama yani onu şey yapamam, antrenör değilim çünkü. Ama biz milli takımda yani en iyi çocuklarla devam ediyoruz. Görüyoruz aslında kimin ileriye gidebileceğini, gidemeyeceğini ama tabii o antrenörlerin işi. Yani masa başı bir iş yapmazdım. Yani biraz hiperaktiflik de var. Derslerde dahi 45 dakika bana çok uzun gelirdi, yani duramam. Masa başı yapmazdım. Yine sporun içinde olurdum. Yani başka bir branş olabilirdi. Hayal edin. Hayal edin. Hayal etmeden hiçbir şey olmuyor hayatta.